Arkadaşlar selam. Bugün ay uçtum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Apartmanı, eğer kanalımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur Rainbow Apartmanı'nı. Rainbow Apartmanı'na gideceğiz. Çocuğum duymasın, yani duymasın. Dur duymasın diye yapıyorum. Şimdi bağırayım. Kızım. Hani ne oldu? Oyuncaklarımı topluyorum dedin ya. Dedim de biraz hızlı topla. Anne ne yapayım? Ben o kadar. Bütün evi süpürdün işte. Neyse arkadaşlar. Biz boş verelim. Kızım gel. Tamam anne, geliyorum. Sen bir yemeğini ye önce. Tamam. Hatta sen dur bir saniye, sen bekle. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle alalım bunu. Yok ya da şu. Hı. Şöyle. Karıştır, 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 karıştır. Tamam, şunu koyalım. Evet, bu çantaya biberonu koymayı unuttuk. Burada kalmış biberon, neyse. Küçük biberonu da ısıtalım. Dur bir saniye. Isınsın bu burada. Dur şu meyvesini şuraya dökeyim. Şunu da şuraya koyayım. Kızım gel. Hani tamam geliyorum ya. Otur ye yemeğini. Ben sana kaşık vereyim. Al. Bizde elma var mı acaba? Elma doğururum sana. Yok. Elma bitmiş. Tamam neyse. Zaten çok önemli şey değil. Kızım yeter mi bu kadar? Ama önce yeme. Bir ay daha. Tamam. Bu kadar yeterli ya. Çok sıcak oldu.
Kızım al iç. Tamam, bir daha. Bir daha. Tamam kızım. Ben bunu koyayım. Bunu da yanımıza alayım. Kızım her zaman sıcak içmek ister çünkü. Şimdi meyve suyu falan yiyebilirsin. Ham ham. Ham yam yam. Bitti yani. Kızım hatta senin yanında meyve suyu da alalım, içersin. Kızım ver senin iyisi onları. Anne biz cidden niye gidiyoruz? Kızım söylemem. Dedim sana. Arkadaşlar neyse gelin. Ben de arkadaşlar sizlerle birlikte kendi çantamı hazırlayayım. Ne giyineyim ki arkadaşlar? Şunu mu giyeyim acaba bakayım? Yok ya. Şunu giyineyim ben. Bunu da giymeyeyim, çok çirkin durdu niyeyse. Hı. Bunu giyineyim. Şöyle gözlüğümü alayım yanıma ben. Hani ben şapkamı takacağım. Şunu alacağım. Ondan sonra şunu alacağım. Hava da artık sıcak. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Başka bir şey almayacağım. Şey olarak diyorum. Yoksa her şeyi alırdım zaten. Neyse şunu alayım. Bunu alayım. Başka. Ay doğru ya, benim işim var. O kitapları almam lazım. Hı. Kitapları benim okumam lazım. Hemen al. Gidelim. Şunları koyalım. Sen de gelecek misin yanımıza? Hı hı, geleceğim. Anne gelsin. Ben sana şapka takayım.
Ne niye? Ama şu an biraz esiyor da ondan. Gel senin tatlı şeyine de bir şey verelim. Var mı acaba? Ay bunu da yere atmışsınız ya. Kızım alacağım başka bir şey yok mu? Yok annem. Tamam hadi gidelim. Zaten babaya da kardeşim benim babası falan değil. Alakası bile yok. Bunu da mı alsak? Yok ya. Neyse. Hadi kızım gel gidiyoruz. Yuppi. Şöyle. Anne burada şey var mı acaba? Şey mi yok? Hı. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ay burası boş mu? Arkadaşlar az daha benim kendi çantamı unutuyordum bu. Bunu unutuyordum. Oh ödüm patladı. İyi ki de açmışım. Tatlım sen gel benim kucağıma. Neyse arkadaşlar biz burada diye gidelim. <laughs> Evimize geldik. Anne burası neresi? Burası neresi? Çok güzel burası. Burası cidden çok güzel anne. Sen burada otur. Burası çok güzel ya. Oha. Burası da neresi böyle? Oh. Yes be, yes be. Hayalim gerçek oldu. Huh. Allah'ım yarabbim ya Resulallah başım. Neyse ya. Of, abartmayalım biz de. Şunu koyalım. Neyse. Boş verelim. Kızım ben senin askılığını asayım. Uy, çok güzel.
Kızım tamam, birazcık abarttın sanki. Evet anne, abarttım. Çok güzel bu yaşı. Ne yapayım? <laughs> Şey, bunu ne zaman aldın sen doğmadan? Ne? He, ne? Yoksa siz beni doğmadan aldınız da bana hiç söylemediniz mi? Niye söylemediniz bana? Kızım dur dur ya. Biz daha hazırlamadık. Ben burayı o zaman almıştım. Ben kızımın ne olacağını bilmiyordum. Ben o zaman daha gençtim. Kardeşim benimle görüşmüyordu. Neyse ya. Zaten 5 gün 10 gün kalacağız zaten. Neyse. Ben de sakin olayım. Mutfağa gideyim. Mutfağa. Tamam, buzdolabında var mı bir şeyler varmış. Tamam, burada da biz ikimiz yatalım şöyle. Şimdi ne var? Bunları koyalım ben. En büyük kitabından başlayayım. Şöyle koyayım. Ay burada makyaj odası bile var ya. Çok mutluyum. Hatta ben bunlar çantada dursun. Onlar burada yer yok. Neyse ben şuradan kitapları alayım. Şöyle. Ben hala çok diyorum. Çok güzel birisi. Neyse ben şuradan pijamamı giyeyim. Neyse giydim ben. Neyse. Bu da çantadan aynısı varmış. TikTok ayısı da var. Yuppi. Neyse. Yok bu yaşı çok güzel anne. Evet kızım evet. Sen şunu al. Arkadaşlarına konuş. Arkadaşlar giyin şimdi. Benim odama gideceğim. Arkadaşlar beni göremiyorsunuz şu an çünkü. Ay. Neyse. Gidelim dinozoru bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Hey. Benim şarkım.
Böyle. Kalem şeklinde. Ama ben bunları nereye koyacağım? Neyse. Şunu şöyle koyayım. Şunları da koyayım. Benim yerime koyayım. Ben orada yatacağım. Üst katta yatacağım. La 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 la. Arkadaşlar en iyisi ben anneme vereyim bunu. Anne al. Tamam kızım, buraya koyalım. Sen de gel. Tamam. Ya cidden çok komik değil mi bir şey? Niye komik ki? Ne bileyim, öyle aklımdan çıkardım. Hadi gel, ben bundan oynayayım, sen de bundan oyna. Tamam. Hadi. Yok ya, bundan oynamayayım. Ben de şimdi çizeceğim. Sen yapacağını yap hadi. Ne yapacağım ben? Hayır, şunları alamak istiyorum. Nasıl alıyorsun sen onları? Neleri? Şuradaki yataktaki şeyleri. Tırt alalım. Atıyorum sana. Attım, attım, attım. Şunu da al. Teşekkür ederim. Ben şimdi oralarda mı yatacağım? Evet. Neden? Ne var ki? Ay neyse, sen boş ver ya, bilmezsin sen. Ay bu da slime mi var? Neyse ya, çok önemli değil slime benim için. Kamera bile var. Oha, bilgisayara bak. Yok, benim bile böyle bilgisayarım yok. Bu ne? Bir şey giydim. Bu ne? Aa, kedi. Aa! Aa! Hı. Ben neredeyim? Ha neyse. Çok şükür kurtuldum. Ne var ki şimdi acaba? Özür dilerim arkadaşlar. Neyse. Oha. Oo, bu ne ya? Dur. Aa, YouTube. YouTube, YouTube, YouTube. Dur ben bir konsol. Yok, konsol istemiyorum ben. Ay, şunu bir rahat değilim ya. Osman tokadından uçtu. Ay bu kıyafette rahat değilim. Ben bunu bir çıkarıp geleyim ya.
Böyle güzel. Ay anneciğim. Ben kitabımı okumaya devam edeyim. Ama bu sıkıcım ya. Ben geleyim. Sen de oynayı. Ya tamam ya, abartma abartma. Hadi. Dur. Aa, düştü. Sen beni takip edersin. Aa, çok güzel burası. Hayır, her işi bana yaptırıyor bu çocuk. Ha, neden? Ay ne oluyor ya burada? Ay nereden çıktı anne? Ay kızım balkon çıkmayın. Niye? Kızım içeride oynayın. Ya üf ya anne. Burada ne güzel yer var. O zaman dikkatli olun. Tamam anne, zaten perdeler var burada. Ne yapacağız biz? Bir kere böyle şöyle şöyle bir şeyde. Ay neyse buraya çıkarım ya, dayardım ben. Ben de dayardım. Ben balkonun kapısını kapatayım. Tamam. Oyuncaklar orada karşı. Hadi gelin gideyim. Oyun oynamaya gideyim. Ay ne oluyor? Ödüm patladı. Çıkın oraya. Çık. Sen çık. Sen çık. Sıkıldı canım. Canım sıkıldı. Ya ay. Allah. Slime oynayalım. Hayalimdeki şey. Slime, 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 slime. Slime, slime, slime. Oo, slime'larım var benim. Ha. Aa, yüzüme yapıştı. Hani bugün bir Nisan ya, şaka yapalım, nasıl fikir? Aha bak şimdi. Bu şeyin tuvaletin diyelim. Oy oy. Şöyle. <laughs> Ya. Ya. Ay yüzüme yapışmayacaksın. Tamam. Yatağını koyayım bunu şimdi. <laughs> Ay çaktırmayayım ya. Dur şu kaplayı da koyalım buraya. Da annem görmesin bizi. Dur ben annemi çağırayım. Sen orada yatakta dur.
Aa, gelin buraya. Anne, baba, gelin buraya. Ay ne oldu ya? Cidden ne oldu? Ne oldu kızım? Ne oldu? Anne, anne bu tavşan bok yaptı. Ne? Ne? Cidden mi? Aa, bok yaptı. Bizim yerimize bok yaptı. Sen ne şey yapmaya cüret edersin? Ay siz nasıl yapmaya cüret edersiniz? Gidin bu evden. Gidin. Nasıl gideceğiz? Bizim evimiz burası. Doğru ya. Neyse ben kaçayım. Bye bye bye. Ay nereye çıktı salağa bak ya. Şunu tut bir. Niye ya? Uf, şunu bırakalım. Seni dövmeye gidiyor. Ay güzelim yatağın haline bak. Ay doğru ya, ben titiz değilim neyse. <laughs> Ay güzelim ay. Ay da bak ya. Pislik o pislik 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 pislik. Anne ne oluyor ya? Abartmayın ya. Ya şu biz sana kızacağız. Sana kızayım bence. Sana. Çünkü o benim dostum. Dostuma hiç kimse kızamaz. Biz ikili ve üçlü arkadaşız. Ben burada YouTube izliyordum. O orada sakin sakin şey yapıyordu. Bu ne? Gel buraya. Şu an bizim nasıl cüret etmeye çalışıyorsun? Bir Nisan. <laughs> Bir Nisan mı? Aman yarabbim neyse. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.